Saat iki on üçte on üç derece İkizler Burcu'nda bir dolunayımız var. Bu dolunayda zihin ışık hızında çalışıyor olacak. Aklımız bir oraya bir buraya taşınacak. Taşlar çok güzel yerine oturacak bu arada. İçimize dert olan, söyleyip söylememek arasında kaldığımız konular hadi konuş artık diye önümüze dökülebilir. Bazı sırlar açığa çıkabilir. Bazı gerçekler netleşebilir. Hava dağılıyor olacak. Beni yoran şeylerden kurtulayım, hafifleyeyim diyeceksiniz. Ama unutmadan gereksiz tartışmalara girmeyin. Herkes bir anda filozof kesilebilir. Hafta boyunca hem komik hem şaşırtıcı haberler duyabiliriz. Türkiye'nin on ikinci evinde gerçekleşeceği için biraz perde arkası konular, gizli gündemler, kapalı kapılar arkasındaki kararlar ön plana çıkıyor olacak. Bir süredir konuşulmayan da halkın duymadığı şeyler aniden görünür olabilir. Devlet kurumları, güvenlik, sağlık sistemi, hastaneler, gizli belgeler, kapalı servisler bu alanlarda bir hareketlilikte yaşanabilir. Medya tarafında ani haber akışı olabilir. Bazı sırlar ortaya dökülebilir. Yok artık dedirtecek bilgilerin ifşası gelebilir. Ayrıca halk tarafında psikolojik olarak hassasiyet, sanki hiç hassas değilmişiz gibi. Duygusal dalgalanma, sanki hiç bu da yok. Endişeli hal görülebilir. Hiç endişeli de değiliz zaten. <laughs> Ama kısa sürecek bu. Türkiye için gizli olanın görünür olduğu, kulislerin hızlandığı, bilinmeyenlerin açığa çıktığı bir dolunay olacak.